Oyuna başlayacaksın, PK atmak istiyorsun veya farm atmak istiyorsun. Ama neye ne kadar ihtiyacın var, ne kadar yatırmalısın fikrin yok. Bu videoyu izledikten sonra bir fikrin olacak. Herkese selamlar dostlar, ben Artun Hoca. Bu videoda oyuna başlamak isteyen dostlarımıza veya aktif oynayıp PK atmak isterse ne kadar harcamam gerekiyor diye düşünen dostlarımıza yardımcı olmak için pazarı gezeceğiz. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Video işinize yaradıysa, videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim diyelim. Hadi beraber pazarı gezelim. Dostlar şu an oyunda Priest ve Okçu farmı hakim. O yüzden önce Battle Priest sistemleriyle başlayacağız. Sonra Okçuyla devam edeceğiz ve diğer rollere de, diğer joblara da bakacağız. Şimdi Battle Priest için minimum ihtiyacımız olan eşyalar 7 Fabric Set, Old STR takılar ve en az artı 5 artı 6 Iron Impact. Şimdi artı 5 artı 6 Iron Impact'ten başlayalım. Şu an artı 5 bir Iron Impact pazarda 60 M. Siz bunu 60-65 M civarında düşünebilirsiniz. Fabriklerde takribi 3M ile 4M arası ama yine de beraber bir bakalım. Evet, şu an 3.70 ve 4.80 arasında geziyor ama tabii ki 4.80'e almazsınız. Akşam saatlerinde oyuncu sayısı arttığında da bu 3.200, 3'lere kadar düşebiliyor. Bilginiz olsun. Artı 7 5 parça fabriği 3.5M civarından aldığınızı varsayarsak 17.5M. Old takılar için zaten çok bir seçeneğimiz yok. Oyunda şu an Foverin yok. Diamond Ring var, Rock var. Bakalım fiyatlarını hemen. Diamond Ring 110M şu an. 110-115 arası. Rock da şu an 145-155 arasında falan. Farm atacaksanız yani iki tane Diamond Ring işinizi görür. 2 Diamond Ring'e de ortalama 120M verdiğinizi varsayarsak 240M yapıyor. Artı 7 fabrik dizdiğim için ben de Warrior Pendant almayı tercih ettim. 8 olsaydı belki Amulet of Strength işimizi görebilirdi ama birazcık defe ve HP'ye ihtiyacımız var. Amulet of Strength'teki fazladan olan 10 STR böyle aman aman bir atak arttırmıyor ama buradan gelecek 5 health artı 100 HP bonusla 20 de çok işimize yarıyor. O yüzden Warrior Pendant. Burada bir arkadaş 4.5'a koymuş bunu ama ben bunu gidip çeksem mi ya? Dur ben bunu bir gidip çekeyim. Ben bunu tekrar koyarım pazara. Arkadaşlar takribi 7.5-9.5 M arasında Warrior Pendant alıyoruz. Sonrasında Warrior Earring'ler 25-27.5 arasında. Tabii ki diyebilirsiniz ki Opal niye almıyoruz? Şöyle göstereyim. Bir tane Opal fiyatına iki tane Warrior Earring alabilirsiniz. Bu farm amaçlı dizilen bir çar olduğu için farm çarında böyle biraz daha fiyat performansı odaklandık. Bir de Platinum Earring'e bakalım. Platinum Earring'lerde 30-35 civarındalar. Yani bence Warrior Earring almak bir nebze de olsa işimize yarayacaktır. Tabii ki sizin tercihiniz. Ben fiyatları bu şekilde not alıyorum ekrana şu an. Belt olarak da tek seçeneğimiz var. Belt of STR arkadaşlar. Belt of Strength içinde 65 ve 75 M civarında bir fiyat gözüküyor. Şu an saat 13.15. Akşam saatlerinde bu fiyatlar biraz daha aşağı inecektir. Farm için ortalama bir Battle Priest'in ihtiyacı olan miktarı şurada görüyorsunuz.
Şimdi farm için yeterli olacak bir okçu dizelim beraber. Ortalama tek başına bir slot dönebilecek okçu ne kadara mal oluyormuş? Arkadaşlar IB5, IB6 yeterli oluyor genelde. Şöyle beraber bir bakalım. Şöyle en düşükten sıralayarak. Şu an en ucuz Iron Bow artı 5 29.799 gözüküyor. Biz bunu akşam saatlerinde 25'e falan alabiliriz. Ama ben yine de bunu 30M olarak not alıyorum. Bir de Rogue FP'ler yeterli olacaktır. Artı 7 Rogue FP'ler çok da masraflı değiller yani. Çok maliyetli değiller. Şöyle yapalım. Yüksekten aşağıya inelim şöyle. Maşallah pazarda da bayağı artı 7 varmış ya. Evet, 15M'den başlıyor. 17'ye 18'e doğru çıkıyor. Biz bunu ortalama tane başı 17.5M diyeceğiz. 17.5M'den 5 parça FP aldığımızı varsayarsak da bu da 87.5M para yapıyor. Bunun da notunu alalım. Rogue'nin yüzü konusunda şansı birazcık daha fazla gibi. Daha doğrusu fiyattan dolayı şansı biraz daha fazla. Şöyle gösterelim hemen. Mesela şu an deki 30M Elf Ring için iki tane Elf Ring almak 60M'e tekabül ediyor. Ki dediğim gibi bu yine akşam saatlerinde düşecek. Küpü olarak da Rogue Ring tercih ettiğimizi varsayarsak şu an pazarda 5.5M'e 6M'e bulabiliyoruz. Onun yerine Elf Metal alsak 14.5-15M civarlarında. Silver Ring alsak da tanesi 40M civarında. O yüzden fiyat performans bir char dizdiğimiz için Rogue Ring aldığımızda, iki tane Rogue Ring aldığımızda 12-13M civarında falan yapıyor. Hadi bunu da 13M olarak yazalım ekrana. Şimdi sırada neck var. Neck olarak genelde Amulet of Dex kullanılıyor. Bildiğiniz üzere AP'si en yüksek olan o olduğu için. Ama amacımız fiyat performans olduğu için şöyle bir bakalım. Black Dragon. Black Dragon Necklace 10 Dex veriyor ve 600K. Aradaki küsuratlardan falan çıkartırsınız. Bunu sadece BDN olarak yazacağım yani. Sadece oraya Black Dragon Necklace yazacağım. Bir de Priest Pendant'a bakalım. Hani dersek ki birazcık defansa ihtiyacımız var. Priest Pendant'a da 5-5.5 6M civarında falan ulaşabiliyoruz. BDN alabilirsiniz yani. Black Dragon Necklace daha iyidir diyelim. Belt olarak da yine çok uygun bir şekilde Belt of Dex alabilirsiniz. 3M'e. Bu akşam saatlerinde bayağı düşüyor. KS ata ata cılkını çıkartıyorlar. 1.5-2M'e falan bulabilirsiniz bunu da ama ben şu an baktığım için bir de ekrana 3M daha Belt of Dex yazıyorum. Şu an zannedersem karakterimiz tamam. Rogue Farmer bir okçu dizmek için ihtiyacımız olan miktar tam olarak şurada yazıyor. Şimdi bir de beraber farm atabilecek ortalama seviyede bir magenin itemlerine bakalım. Diyeceksiniz ki Warrior nerede hocam? Hocam Warrior'la farm atmayın ya. Çok masraflı. Cidden çok masraflı. Yani evet itemleri uygun falan ama yani çok mana yakıyor. Warrior'ı farm için yazmayacağım. Warrior'ı direkt PK'ya çıkacak bir ortalama Warrior dizmek isterseniz ne kadara mal olur? Ona beraber bakacağız. O şekilde yazacağım onu. Öncelikle bir artı 8 Wood Staff. Bildiğiniz üzere artı 8 Wood Staff Lycan ve türevlerinden çıkan bir item zaten. O yüzden uygun fiyatlı bir item. Artı 8 Wood Staff'a bir bakalım beraber. Bunu yazmamız gerekecek galiba. Artı 7'yi de satıyorlarmış. Artı 8 Wood Staff 5.5 M dostlar.
Artı 7 Pepper'lar Mage için de yine 3.5-4M civarında. Burada da yine biz bunu 3.5M'den hesaplayıp 5 parça aldığımızı varsayarsak 17.5M'de Pepper'lar tutuyor. Farm atmak için damage'e ihtiyacımız var. Damage için Flame'e ihtiyacımız var. O yüzden hızlı bir şekilde Flame Ring'e bakalım. Flame Ring şu an 17.5 olarak görünüyor ama bu arkadaş neden bunu bu kadar ucuza koymuş bilemedim. Warrior Pendant'ta yaptığımı bu arkadaşa da yapacağım. Hop. Aldım. İnşallah yanlış bir alışveriş yapmamışımdır. Flame Ring'ler şu an 25, 28, 30M civarında falan. Hadi bunu akşam saatlerinde 20M'e 22M'e düştüğünü varsayalım. Çünkü ben birazdan bu aldığımı 20M'e koyacağım. 20M'den 22.5'tan hesaplayalım biz. Oldu bulamadık diyerek 22.5 çarpı 2'den de 45M yapıyor. Bir de pendant'a bakalım hep beraber. Pendant olarak aslında bu da biraz sizinle alakalı. Nerede farm atacaksınız ya da tek başınıza mı farm atacaksınız? Yaratıklar size vuracaksa eğer birazcık defansa ve HP'ye ihtiyacınız olacak. O yüzden Elemental Pendant desek 5M yapıyor. Blue Dragon desek 900K. Biz buraya Elemental Pendant diyelim. Birazcık da definiz ve HP'nizin olduğu senaryoya bakalım. 5M olarak Elemental Pendant'ı yazdık. Belt of Life ihtiyacımız var. 1650, biz bunu da 2M olarak yazalım. Earring olarak da Agate'ye bakalım. İki tane Agate alsanız diyelim ki 2.5M'den buldunuz. İki tane Agate'ye de 5M para verirsiniz. Crystal Earring almak isterseniz de 3.5M'den 7M para vermeniz gerekiyor. Şu an Mage'miz için de ihtiyacımız olan GB miktarı aha da burada yazıyor. Dostlar, PK çarları için ihtiyacımız olan miktarları teker teker gösterip vaktinizi almayacağım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde söyleyeyim. Bir Rogue'ye dizmek istiyoruz. Şu an güncel olarak PK'da aktif ve keyifli bir şekilde oynayacak iki ihtimal var. Artı 7 chitin setli veya artı 7 shell setli. Artı 7 chitin set, Dual 7 shard, Dual Old Roll, Elf Belt, Dual Silver Ring ve bir tane de Amulet of Dex aldığınız zaman chitin setli bir asas ortalama 20-22 GB arası falan tutuyor. Bu tabii ki şu anki fiyatlar. Daha aşağı veya daha yukarı olabilir siz bu videoyu izlediğiniz zaman. Shell'li hali de 30-33 GB arası. Çünkü şu an shell fiyatlarında sürekli bir oynama söz konusu. Warrior'lar için de takılardan başlayayım öncelikle. Dual Rope, Dual Opal Earring, Warrior Pendant, Sike Belt ve artı 7 Raptor'lu bir Warrior'ımızın olduğunu düşünün. Çitinli halini dizdiğimiz zaman 12-13 GB arası, Shell'li halini dizdiğimiz zaman da 23-25 GB arasında bir masrafı olacaktır. Dediğim gibi yine fiyatlar siz kontrol ettiğiniz zaman değişebilir. Mage bir karakter dizmek istiyoruz diyelim. Artı 8 Pepper setli, artı 9 Wood Staff'ı, Dual Flame Ring'i olan, Dual Crystal Ring'i olan, bir tane Belt of Life'ı ve bir tane de Elemental Pendant'ı olan bir mage dizmek istersek de 7.5-8.5 GB arası tutuyor. Priest'lerin işi çok kolay. Görev çitinleriyle oyun oynayabilirsiniz. Ama diyelim ki görev çitinleriyle oynamayı tercih etmediniz ki ben mesela oynadığım zaman şöyle oynuyorum. Kafalığı da bulursam 7 FP yapacağım. Göğüslük 10 health veriyor. 3 parça da 7 FP aldım kendime. Takılarım gördüğünüz gibi bunlar Secret Silver Ring'ler. Görevden gelen Large Cat Shield var. Anti-def veren. Bir de artı 7 Press Breaker'ımız var. Bu halde olan bir çarı dizmekte Sikebelt'le falan beraber de 3.5-4 GB arası yapıyor. Sizce fiyatlar birazcık daha düşmeli mi? Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim.
Tekrar hatırlatmak istiyorum. Video işinize yaradıysa beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı, düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.